Şiirle, şarkıyla yapılmaz aşkın tarifi. Aşk kalbe girince nadan eder cümle arifi. Göz görmez, kulak duymaz, dil lâl olur. Akıl başı terk eder, kalpte ihtilâl olur. Uzaklara bakar bakar susarsın günlerce. Gündüz ayrı ızdırap, beyaza bürünür gece. Deniz suyu içmek gibidir aşkın tadı. İçtikçe aşk şarabını aşığın tükenir takâdı. Ne şarkılar besteler, ne şiirler söyler de yine de derman bulamaz içindeki derde. Bütün düşüncesi yar, illaki yar olur. Şakağına kar yağar, yirmisinde ihtiyar olur. Aşık olunca kalmaz insanın prensibi ilkesi. Ne kalsın ki aşk dediğin tezatlar ülkesi. Yar bir tanedir bir tane, yoktur dünyada eşi. Maşuğun gözlerinden doğar sabah güneşi. Yar gülmezse kainata asla gelmez bahar. Yarın saçları leyl okur, gamzeleri nehar. Mehtapta yarın yüzü doğar, dolunay değil. Aşk bir ömür boyu, 3-5 gün, bir ay değil.
Mezara kadar çıkmaz yürekten aşkın izi. Hazla, hevesle kirletmeyin ulvi kelimemizi. Aşk, giy çıkar çorap değil, yara izidir bedende. Ya da kırmızı bir madalya, bembeyaz bir kefende. Aşk, fedakarlıktır, ızdıraptır, elemdir, çiledir. Maşuk bazen prenses, bazen siyahi bir köledir. Yoktur ırkı, kastı, kavmi, milleti, rengi. Aranmaz eşitlik, soysop, sülale dengi. Aşk girdi mi gönle, gayrı dinlemez fermanı. Bende yeter çöle düşürür en haşmetli sultanı. Tarifsiz, nihayetsiz, manevi bir iklimdir. Oyalı bir al yazma, nakışlı bir kilimdir. Saza girer, name, beste. Söze girer, şiir olur. Yüreğe girer, yakar, yakar. İnsanoğlu şair olur. Of, heyhat dost. Yolumuz bir acayip çağa düştü. Sevdalar naylon oldu, aşk ayağa düştü. Gönül tahtından azledildi, aşk dudağa düştü. Cinselliğe kurban gitti, aşk yatağa düştü. Dağlara sığmayan Ferhat artık sokağa düştü. Şirin sarhoş mezesi kadehe tabağa düştü. Çağlara sığmayan aşklar şimdi haftaya düştü. Ferman dinlemez gönül, markaya, yaftaya düştü. Aşkı, sevdayı mezatta görünce bit pazarında, şimdi Mecnun'un kemikleri sızlıyor mezarında.
Çürüdük be dostum, çürüdük. Aşk mekanı özümüz kalmadı. Bize de gitmek düştü. Kalpte tek sözümüz kalmadı.